Beyefendi lütfen fesimi verir misiniz? Bre adam fesimi ver. Kırma yahu. Neden kırıyorsun veledi zina? Cinsel içerikli film. Sizin cinsel içerikli filminizi çekiyorum. Sizle nasıl cima eylediklerini çekiyorum.
Ananın amına koyayım.
Ben sabahları kalkıyorum, martılara küfür edesim geliyor. Martılar orospu çocuğudur yani bence. Hani seviyorum onları ama ben martılara söylesim geliyor yani neden bilmiyorum. Her sabah kalktığımda hani yüzümü bile yıkamadan martıların orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum yani. E, martılar orospu çocuğudur bence. Ama martıları seviyorum. Yani iyi ki varlar ama orospu çocuğular. Çocuklar.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık. Sanatı öldürdün. Sanat! Sanat!
Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya. Biri beni silksin lütfen. Silkin beni, kendime mi getirin ya? Yok mu beni silken? Beni bir silkin. Ben bunu nasıl oynayayım?
Ey! Frrrr, okay. An an Ananı sikeyim. Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams.
Öl ya.
Harbi.
Ya. Allah Öl öl.
Harbi altına sıç ya. Altına sıç.
Müstehcen içerikli görüntülerinizi çekiyorum sizin. Sizin nasıl penetre edildiğinizi çekiyorum. Müstehcen içerikli görüntü.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Alright. Woo. <laughs> Wow. No.
Yenilikçi olurum fark etmezler, susmam, susamam.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Program haftadan yeni bir bölümden hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakayım.
Abi ben anlamadım. Abi öğle yemeğine eve geldim, dışarıdan bir lahmacun söyledim, ben anlamadım oğlum. Abi ben anlamadım oğlum. Adama yeşilliği bol koy dedim. Oğlum bu kadar da ekstra yapılmaz ki, bol malzemesi yapılmaz ki.
Fax hanımefendi.
Ya fax çektim. Fax, fax, fax çektim diyorum.
Fax çekmeniz gerekiyor. Fax, fax, fax diyorum hanımefendi. Fax.
Fax çektim.
Fırat, Ardahan, Kayseri, Samsun. Fax.
Fax. Fax.
Ananız orospu mu? Siz de onun erkek evladı mısınız? Ve ananızın mesleğini devam ettiremeyeceğim diye üzülüyor musunuz? Hiç fark etmez. Dolmuş şoförlüğü tam size göre.
Allah senin belanı versin. Ha?
Hep kadına şiddet, erkeğe şiddet var.
Para nerede?
Tabii ki de derken homo da değilim de.
Hetero musun yüzde yüz?
Yok. Herkes biseksüeldir.
Ya siktir lan, öyle bir şey mi var?
Lan yarak. Kendini keşfet azıcık.
Tamam o zaman biseksüel misin yani?
Ne yiyorsun lan? Evet, herkes gibi. Kendini keşfeden herkes gibi.
Arada, gö- arada götünü parmaklıyorsun.
He? Hayır oğlum, manyak mısın?
Yani kadınlara götünü yalatıyorsun diye biseksüel değilsin ki. Erkeklerle bir şey yapıyor musun?
Ya bunu istemiyorum. Ya bu buna karşı bir arzum yok.
Nasıl biseksüelsin lan o zaman?
Ama şöyle düşün yani, eğer mesela hmm, dünyada hiç kadın kalmasaydı, sadece erkek olsaydı o deliğe girerdim.
E benim ama ne biçim örnek lan bu? Ne alakası var şimdi?
Kanka doğandan bahsediyorum seninle amına koyayım.
Lan siktir git, benim doğamda yok biseksüellik.
Mesela bir köpek e,
Heteroyum ben.
ya amına koyayım, salak mısın ya? Ne yiyorsun lan?
Yarrağını.
<laughs>